Innogate bize globalleşme yolunda ciddi zaman kazandırdı. Amerika piyasasına açılırken kendimize olan güvenimizi arttırdı ve yolumuzu net bir şekilde görmemizi sağladı. Merhaba, ben Özcan Şakır, Juno Çalışan Uygulaması pazarlamadan sorumlu kurucu ortağıyım. Şirketlerin günümüzdeki en önemli problemlerinden birisi çalışanlarıyla kurdukları iletişim ve etkileşim. Pandemi sürecinden önce bu konu şirketler için önemli bir konu haline gelmeye başlamıştı. Ancak pandemiyle birlikte çok daha etkili olmaya başladı. Çünkü yüz yüze iletişim şirketlerin sağlayamadığı bir ortam haline gelmeye başladı. Juno Çalışan Uygulaması'nın buradaki amacı şirketlerin çalışanlarıyla olan etkileşimini arttırarak şirket çalışanlarının şirketlerle ilgili aidiyetlerini düzenlemek, bu şirketlerin verimliliğini arttırmak ve bunu da mobile first bir bakış açısıyla yapmak diyebiliriz. Juno, Ogo Teknoloji Ajansımızın bir spin-off'u. Juno'yu geliştirmeye başlamadan önce Ogo Teknoloji Ajansı'nda müşterilerimiz için klasik internet anlayışını yıkan yeni nesil e, intranetler geliştiriyorduk. Bu intranetlerle de birçok önemli ödül kazandık. Bunlardan bir tanesi de Avrupa'nın en iyi intraneti ödülü. Bu ödülü kazandıktan sonra aslında rekabet anlamında kaslarımızın güçlü olduğu bir alanda olduğumuzu fark ettik. Ve yaptığımız custom geliştirmeleri paketleyebildiğimiz, ürüne dönüştürebildiğimiz ilk andan itibaren Juno'yu global bir vizyonla geliştirmeye çalıştık. Bu noktada aslında Juno'nun global bir doğuş hikayesi olduğunu ilk baştan beri aslında globalleşmeyi hedefleyen bir ürün olarak ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Türk girişimcilerinin en zayıf kaslarından bir tanesi ürünü geliştirmek değil, ürünü konumlandırmak, satış ve pazarlama aktivitelerini yürütmek. Özellikle yurt dışında bunu yapmak bizim için en zorlu kanallardan bir tanesi. Çünkü ürün geliştirmeyi iyi biliyoruz. Innogate'in bize sağladığı en büyük katkılardan bir tanesi. Bütün bu yurt dışında karşılaşabileceğimiz zorlukları farklı uzmanlık alanlarına göre ve farklı danışmanlarla bize anlatmış olmasıydı. Bu bizim için çok değerliydi. Çünkü geliştirdiğimiz ürünle ilgili Türkiye pazarında satış pazarlama aktivitelerine başlamış olmakla birlikte yurt dışında bu konuda herhangi bir deneyimimiz yoktu. Innogate bize yurt dışındaki karşılaşacağımız bütün zorlukları görmemizi sağladı. Aynı zamanda yaptığımız çalışmaların da doğruluğunu, yanlışlığını biraz da fine tuning dediğimiz kısımlarını da yapmamızı sağladı. Yani yaptığımız çalışmalarda da farklı geliştirmeler yaparak onların daha iyi olmasını sağladı diyebiliriz. Özellikle Innogate programındaki danışmanlar, hepsi alanında çok uzman danışmanlar olması bizim için çok büyük fayda sağladı. Gerçekten de anlattıkları bilgiler kafamızı açtı diyebiliriz ve global taraftaki adımlarımızı buna göre şekillendirdiğimizi söyleyebiliriz.
Bir girişimci olarak bizim en değerli varlıklarımızdan bir tanesi zaman. Zamanı iyi değerlendiremediğimiz durumlarda aslında rekabet anlamında geri düşebiliyoruz. Innogate bize ihtiyacımız olan bilgileri paket şeklinde birçok uzmanı da bizimle tanıştırarak bu süreçte nelerle karşılaşacağımızı çok hızlı bir şekilde öğrenmemizi sağladı. Uzun vadede alabileceğimiz bilgileri, deneyimle alabileceğimiz, belki birkaç sene içerisinde toplayabileceğimiz bilgileri çok kısa bir süre içerisinde almamızı sağladı. Bu da bize ciddi bir zaman avantajı yarattı. Innogate'e henüz katılmadan bir buçuk yıl önceden beri aslında Innogate'le görüşmelerimiz vardı. O süreç içerisinde hep bizim takıldığımız noktalardan bir tanesi Innogate programına nasıl zaman ayıracağımızdı. Ürünümüz geliştirme tarafındaki günlük işlerimizi, operasyonel işleri yürütürken aynı zamanda Innogate'in yoğun programına katılmak oldukça bizi zorlayacağını düşündüğümüz için iki defa aslında Innogate programına katılamadık. Ama Innogate Online olduktan sonra bizim için gerçekten de bütün engeller ortadan kalkmış oldu. Hem günlük işlerimizi, operasyonel işlerimizi yürütürken Innogate programının bütün seanslarına da eksiksiz bir şekilde katılma fırsatı bulduk. Bu sayede trafikte, yolda kaybedeceğimiz zamanı aslında hem çalışmalarımıza hem de Innogate programına katılmak için ayırabildik. Ciddi bir avantaj sağladı diyebiliriz online Innogate bize. Amerika piyasası çok büyük bir pazar. Bunun çok büyük avantajları var ama aynı zamanda zorlukları var. Hedefimiz kısa bir zaman içerisinde buradaki partner ağımızı kurarak partnerler üzerinden ürünümüzü müşterilere pazarlama, satışını yapmak. Kısa vadede aslında iki yıl içerisindeki hedeflerimizden bir tanesi de Amerika piyasasında çalışan uygulaması dendiğinde akla gelen ilk üç üründen bir tanesi olmak. Juno'yu bir buçuk yıldır aslında Türkiye piyasasında konumlandırıyorduk. Şimdi aslında Innogate'le birlikte Amerika piyasasında çalışmalarımıza başladık. Ama uzun vadeli hedeflerimiz tabii ki sadece Amerika piyasasında ya da Türkiye piyasasındaki büyümeyi gerçekleştirmek değil, global anlamda farklı bölgelerde, E M E A gibi, Avrupa gibi, A P A C gibi bölgelerde aslında ürünümüzü konumlandırmak ve büyümemizi bütün dünyaya yaymak diyebiliriz. Bu tabii ki şirketin büyüme hedefleri arasında ama aynı zamanda ürün gelişimi tarafında da ürünümüzü daha A I-based bir uygulamaya dönüştürmek ve bu A I-based uygulamayla çalışan etkileşimini sürekli ölçebildiğimiz bir ürün haline dönüşmeyi hedefliyoruz. Bu sayede şirketlerin çalışanlarıyla olan etkileşimini ve çalışan bağlılığını sürekli olarak gelişmesini destekleyen bir ürün haline gelmeyi hedefliyoruz.